Evet, Premier Lig'de son hafta son maç. Hocam Montiel Silva kırmızı kart cezalısıymış. Hocam biz böyle takılalım. Montiel'in kondisyonu düşmüş. Hemen şunu değiştir. Ee, John Stones'u Diaz'ın yerine koy. Değiştir. Hocam ben John Stones'u aşamatmış Allah kahretmesin. Şöyle Akanji'nin yerine koy. Akanji'yi de Bernardo ile değiştir. Marcelo'yu da Alexandro yerine. Kyle Walker'ı da Ruben Dias yerine. Ruben Dias'ın yerine Rodri geçsin. Tamamdır. Liverpool, Manchester City. City şampiyon. Premier Lig'in son demleri oynanıyor artık. Son maçlar. dört üç bir iki aynı bizim formasyon. Yağışlı bir Anfield'dan. Hocam yaz ayı yağışlı mübareğim. Şöyle hayır. Aa, geçti lan. Aha aldı. Phil Foden bıraktı topu. Aldı Foden. Çekti. Kaldırdı. Olmadı. Aldı yeniden. Pasını da verdi. O da ona kaldırdı da niye kaldırdın ki biraderim için önüm boştu. Foden vurdu. <coughs> Ay. Allah. Bayram öncesi şifa kapmak istemiyorum. Ne oluyorsa bayramdan sonra olsun. Ay. Ay. Kaldır kanka. Ulan offside'a düşmüş. Neyse sorun yok. Hocam ne yapıyorsunuz? Evet ilk yarı berabere bitti. Bitsin, sorunumuz yok. Oğlum Galatasaray'a mı gitsek lan, ne yapsak? <laughs> Re Real Madrid'e değil de Galatasaray. <laughs> Şöyle harika bir top. Şöyle kaldırdı. Olmadı. Alırım ama. Tamam, dönen topu bitirir. Karim Benzema. Benzema'yı buraya getirdik de biz Real'e gideceğiz. Ne anladım bu işte? Benzema boş transfer mi canım benim?
Ee, dur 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 dur. Ulan hocam faul yaptı. Penaltı yok mu? <laughs> Allah az <laughs> Oyuncu transfer listesine koydum bu arada. Bakalım hangi takımlar teklif yapacak. Ben onu çok merak ediyorum. Gideceğiz Real'e de. Ben acaba bana kimler teklif yapacak diyorum, merak ediyorum. Ve son maçı da galibiyetle bitirdik. Premier Ligi kazandık. David Silva cezasını bitirmiş oğlum. Kart cezalısı zaten. sekiz hafta mı ne? Abu. Evet hocam, Europan Europa şey mi? Ha, Avrupa Ligi finaliydi lan bu. Ben Emirates Cup zannettim ya. Sorry. Bu ne lan? Lan Allah kahretmesin. Takımcı oynamışım. Neyse bir kere de takımla oynayalım. Da hocam ben bir dakika. Ee, ayarlar. Ekran ayarları. Radar, kamera yok mu? Yok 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 yok. Müzik. Müzik kapalı zaten. Hocam kamera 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 yok. Hocam bu nasıl maç ya? Neyse bir bu maçta neyse bir kere de şöyle oynayalım lan, çok merak ettim. Benzema. Oğlum tüm takımı da kontrol etmek istemiyordum ben ya. Hocam mecbur ben bunu çıkacağım ya. Kaybedelim ne olacak? Hocam ne var, finale kadar çıktım, başım gözüm üstüne yani. Aa, Avrupa Ligi'ydi ama boş ver ya. Avrupa Ligi'ni ben Real'le Şampiyonlar Ligi'ni kaldırırım. Ve Emirates Cup'ta. Ulan Liverpool seni yine tokatladım, yine tokatlayacağım. Ay iyi kaldırdı. Offside yok. Offside yok. Şut. Aa, ne oldu lan? Bir şey de çıkmadı yani. Oh vallahi iyi uçtuk. Hayır hayır atma atma atma, vazgeçtim, atma işte ya. Dayımın oğlu ya. Hocam Avrupa Ligi'ni sektör et. Avrupa Ligi önemli bir lig, kabul ediyorum. Ama maalesef olmadı. Ben daha iyilerini kazanacağıma inanıyorum. Hocam tam içeri bir kafa, kaleci, dönen top gol. <laughs> Hocam ne yapıyorsun? Çok ayıp.
Atma bana. Atma. Kim gidiyor? Harika gidiyor yalnız kim gidiyorsa. Ya bu Agüero abi mi lan o? Kim o? Har- Harika gitti de o kim? Şu yukarıdaki giden kimdi acaba? kırk beş artı bir. Hiçbir sorun yok. Oğlum benim indirdiğim yerde niye kimse yok ya? Foden şöyle bir kaldırdı. Nereye gidiyoruz biz? Şöyle Foden. Ay! Foden öyle bir vurdu ki Foden. Ay! Neler yapıyorsun? Hocam bu gol değerime değer katmalı bence bak. Ay Alisson'u gafil avladı var ya. Ah. Öyle bir gol geldi ki anana. <laughs> Şöyle at bakayım. Tamam kaldırdı. Offside yok. Foden gidiyor. Foden kaleci. Dönen top iki üç. Agüero abim de attı. Agüero abim de attı. Agüero benim has ve has abim. <laughs> Jübilesini bu yıl yaptı. Maalesef kalp rahatsızlığından dolayı futbolu bıraktı ama biz onun efsane olarak yeniden yaşattığımızı düşünüyorum. Tabi bu oyunda olacak ama yedek olmaz. doksan bir gelen adamı satarlar belki. Kim bu kaleci? Ne oldu lan kaleci? Öyle az önce uçup kaçıyordun. Bitti. Emirates Cup şampiyonu. Hocam ne yapıyorsun? Üzülmeyin çocuklar, hepiniz iyi oynadınız. Kyle Walker. Walker yazıyor lan. Kaptan Walker mı? Keşke kaptan ben olsa. <laughs> Evet, her şey bitti. Burada yapacak bir işimiz kalmadı. En fazla gol atan Dominik'miş. En fazla Dominic Calvert-Lewin'miş. En fazla gol atan, en fazla asist yapan da bizmişiz. Yıldız oyuncu Phil Foden'mış. üç golüm varmış. üç de asistim varmış. Üf, on iki bin lira Premier Ligi. iki bin dört yüz kupa.
İkinci bir... Ulan be, Şampiyonlar Ligi'ne çıkmışız. Tamam. Bakalım. Valenciennes ayak yiyor. Hocam bu Fransız takımı değil mi ya? Evet. Sezonda en fazla gol ve asist yapan bizmişiz. Emirates Cup'ı kazandık. Premier Ligi kazandık. yetmiş bir gol artık olmaz. Evet tamam, bunları geç. Bunları geç. Bunları geç. Geç bunu da. Bunu da geç. Transfer sezonu açık. Bunu da geç. Şimdi transfer sezonu açık. Şimdi Phil Foden'ı seç. Kontratlar da bakayım. Phil Foden'ı. Oyuncuyla yollarını bir ayır. Tamam mı? Şimdi biz serbeste düştük değil mi? İnşallah bizi bir kodumun evladı kapmaz. <laughs> Biz ne oynuyorduk? Bizim ilk başlangıç mevkimiz forvetti. Bakayım. Forvet'te doksan bir yok, görünmüyoruz. Tamam, ben onu bulurum. Şimdi Real Madrid'e bir uçuş yapalım. Yok, stadyum değil. Pardon. Tamam, pardon canım. Bir dakika. Takımım. Şimdi Richetti kirala. Ben de Nemedi Polan. <laughs> La Liga Santander. Real Madrid inşallah Şampiyonlar Ligi'ndesindir. Bakalım. Aynen. Yani Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oyna maşallah. Dur şimdi. Bir dakika dur. Takıma bir bakacağız da. Bunun bir finansını bir arttırayım bakayım. Şöyle. Şöyle. Şimdi hocam transferlerde minimum gücü, maksimum gücü doksandık biz. doksan beş diyelim. Defans ort kaleciyi kapat. O gitgide düşüyor. Foden yok. Hocam şunu yaptık. Nasıl sonuç vermedi?
Bir dakika. Bir dakika. Şurada bir bakacağım geçiyor. Kim kaptı lan? Phil Foden. He tamam. Lan nasıl vermedi? Aradığın oyuncu bulamadı. Oğlum nasıl vermedi ya? Lan nasıl vermiyor? Burada oynayacağımız formasyon dört üç üç. Orta saha değil hocam. Hücum oynayacağız. Kaptanımız Luka Modric olacak abi. Ya Casemiro olsun. Penaltımızı Bale vursun. Serbest vuruşumuzu kim vursun? Luka Modric'in şutu ne abi? seksen üç. Benim şutum ne? seksen sekiz. Hazard'ın seksen üç. Bale'ın doksanmış. Casemiro ile karşılaştır. Casemiro'nun şutu ya yani idare eder. Toni Kroos. Hocam hmm, tamam, serbest vuruşumuzu da Bale vursun. Ya serbest vuruşları ben vurayım ya. Kornerimizi de Modric kullansın. Şimdi bu takıma ne lazım? Çok güzel bir soru. Takımda çok eksiyiz. Ee, Isco sağ bek oynuyor. <laughs> Isco. Isco sağ bek oynasın abi ya. Çoklu orta saham yok ki. Ya da dört dört ikiye de çekebilirim. Hazard Bale yapabilirim. Casemiro defansif yönlü ya bu adam. David Alaba'nın yerine koyalım. David Alaba'nın yerine de Carvajal'i çek. Mantıklı. Çünkü Casemiro defansif orta saha ya. Her, her pok değişti ki şimdi arkadaş ya. Dur, kaptanımız Casemiro. Bale vuracak. Serbest vuruşu ben vuracağım. Modric vuracak. Bu kayıtlı oldu değil mi? Aynen. Şimdi bize ne lazım? Güzel bir sol bek lazım. Bize ne lazım de ki amına koyayım. Bu arada hiçbir ücret almadım. Rodrigo boşta şu anda. Bir antrenör, antrenörleri iyiymiş gerçi. Güzel. Şimdi transfer listesinde hocam şimdi bir defansif arayacağız, tamam mı? Akanji bizde arkadaş, bu ne? Herkesi City'ye getirmişim ben de.
Hocam mesela kim alayım biliyor musun? Marcelo'yu alayım ben ya. Gel. Gel Marcelo. Dur şu kadar bir teklifte bulunayım. Aa püf, geldi. Marcelo bir. Hocam başka bakayım. Çık gir yaparsak adamlar yeni. Ramos var. Ramos sağ bek oynamış. Hocam Dante var. Hocam Chiellini olmaz. Sağ bek lazım şimdi. Sağ bek bakıyoruz. Bak mesela bu olabilir. İsmail sağ yok. Şu pardon Cancelo. Ramos'u alayım lan. Ramos. Tüm eski Real'lileri toplayayım bakayım. Tamam. Hocam ben zaten başta bir ona, ona göre teklif veriyorum ki adam benden ne isteyecek ona bakıyor. Şimdi Ramos geldi. Sağ beke Ramos. Marcelo sol beke geçer. Mis olur. Bize bir de ne lazım? Kaleci lazım. Kaleci, kaleci, kaleci. Oo, Neuer. Hocam Neuer'i çok istiyorum ben buraya. Bir kere denemek istiyorum. Ne kadar teklif verecek? yetmiş bir kabul. Hocam bizde para bol zaten. Parayı tonla sıçıyoruz. Bir de bize forvet yedekleri de lazım. Şimdi hocam. Bir dakika dur. Seni yukarı sağa atalım. Neuer'i şöyle. Lunin'in yerine efsane bir kadro dizeceğim var ya. Forvet yedeklerimden memnun değilim. Yani memnunum da. Yani genlerinden memnun değilim. yetmiş dokuz yetmiş sekiz. Bunlar bize ileride sıkıntı çıkarabilir. Messi olmaz hocam. Real, Messi Real'e gelmez. Hocam tanıdık iki isim alalım mı? Felix'le İbrahimovic. Aa çok pahalılar be. Çok para istiyor amına kodukları. <laughs> Neyse hocam vereceğiz artık. Ne kadar istiyorsun? Aa, kabul etti İbrahimovic. Tamam. Bir çık gir yapayım. Belki başka forvetler vardır. Felix almayacağım. Agüero, Suarez. Agüero abim almayacağım onu. Başta demiştim. Hocam bu Benzema'yı almayacağım. Paulinho olabilir. Sarabia. Ama idare eder bir forvet yedi alacağım ya. Hög son orta saha dedim aynen. Tamam Gomez.
Maxi Gomez geldi. Şimdi bir de bir orta saha yedeğe çekelim biz. İki tane. Hocam Ronaldo'yu çekeyim mi be? Şş, gel gel. Bana gelsene sen. Gel gel. Gel sen bana gel. Gel hele gel. United'da istediğini veremedin. Hocam Pogba'yı da görmek istiyorum burada. Tamam bitti. Şimdi kulübe bakalım. Mis. Hocam ben şimdi şunları bir ekleyeyim şuraya. Ronaldo yedek mi oynayacak? Kafasını kopartırım öyle. Şimdi hocam Isco yerine Toni Kroos'u koyacağız, tamam mı? Yalnız takım öyle bir şey oldu ki müthiş müthiş. Ah. Pogba'yı şu an oynatmayacağız. Pogba yedekte kalacak abi. Pogba'yı belki ikinci yarı, ilk yarı defans yedeklerimiz yok zaten. İyi idare eder. Tam takım böyle. Hücum kaptanımız, her şeyimiz müthiş. Şimdi ekledik. Bir de şu kulübe bir para koyalım bakalım. Para. E, finans, para dönüştür. Yalnız efsane bir transfer yapmadık mı? Tamam yeter altı yüz K. Şimdi antrenör. Takımlar halinde çalıştıralım. Çok yönlü çalıştıralım. Burada müthiş gelişimler olacak diyeceğim. Babayı oldu. Şu anlık transferlerle ilgilendik. Şu dostluk maçlarını da simüle edelim hatta. Maçı oyna. Simüle et. Et. üç üç berabere kaldı. altmışız. Güzel. Biraz bir tık kısa olacak. Çünkü az biraz işlerim var. <laughs> Yo, Roma'yı gitmeyeceğim. Simüle et. iki bir yenildik. Sorun yok. Şimdi fikstürümüze bakalım nedir ne değildir. Şimdi o Barcelona maçıyla başlıyoruz. Mis. Tamam. Ee, bir dakika. Stadyum değil pardon. Şöyle takımım. Hmm, yok. Buradan bakıyorduk aynen. İstatistik fikstür. Barcelona, Sosyal, Valencia Şampiyonlar Ligi başlıyormuş. Peki hocam. Sorun yok. Oynanır. Güzel. Tarihi belli değil. Ya da takım belli değil. Tamam burada bırakalım. Her şeye muhteşem başlayacağız. on numara geliyoruz hoca. Yalnız Barcelona öyle bir çakacağım ki. Çat çut çat çut bitti bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.